Merhaba. Bugün elimizdeki kaynaklara şöyle bir bakıyoruz ve elektrikli araç dünyasını belki de temelden sarsabilecek bir konuya giriyoruz. Anotsuz batarya teknolojisi.
Evet, oldukça iddialı bir konu.
Hem de nasıl? Kaynaklarımız şey diyor, bu yeni teknolojiyle tek şarjla, dikkat et, tam 725 kilometre yol gitmek mümkün olabilirmiş.
725 kilometre.
Ve işin ilginci arkasında Tesla ve Panasonic gibi hani sektörün dev isimleri var.
Tabii bu tür büyük adımlar genelde onlardan geliyor zaten.
Aynen. Bizim de bu incelemedeki amacımız şu, bu anotsuz batarya tam olarak ne? Yani ne anlama geliyor? Nasıl çalışıyor olabilir?
Evet, o kısım önemli.
Ve tabii eğer bu iddialar doğruysa senin gibi kullanıcılar için, hatta tüm sektör için ne gibi sonuçları olur? Biraz bunu deşelim diyoruz.
Harika olur, başlayalım o zaman.
Başlayalım. 725 kilometre ya bu rakam gerçekten çok çarpıcı.
Kesinlikle.
Hani şu meşhur menzil kaygısı var ya, elektrikli araç alacakların ya da kullananların en büyük derdi.
Hı hı. Hı hı.
Bu onu tamamen ortadan kaldırabilir gibi duruyor. Ne dersin? Yani düşünsene İstanbul'dan İzmir'e tek şarjla gidiyorsun.
Üstüne belki şehirde de biraz gezersin.
Aynen öyle. Bu işin rengini tamamen değiştirir bence.
Kesinlikle öyle. Yani psikolojik etkisi bile yeter bunun. Elektrikli araçların yaygınlaşmasındaki en büyük frenlerden biri bu menzil konusu.
Doğru.
Şu an piyasadaki çoğu model, özellikle hani daha alınabilir olanlar, bu rakamın çok altında kalıyor.
Evet, yarısı bile değil bazen.
Aynen. İnsanlar da haklı olarak uzun yolda sürekli nerede şarj etsem, ya bulamazsam diye düşünmek istemiyor.
Hı hı.
Ama 725 kilometre dediğin zaman bu birçok benzinli arabanın deposuyla gittiği mesafeye denk geliyor. Hatta bazen daha iyi.
Doğru.
İşte bu eşik bir aşıldı mı o zaman elektrikli araca geçmeyi düşünen ama acaba diyen büyük bir kitle için işler çok kolaylaşır.
Ya bu menzil kaygısı hakikaten var olan bir şey. Benim de tanıdıklarım var, sırf bu yüzden almayan veya erteleyen.
Tabii canım, çok gerçek bir endişe.
Peki gelelim işin biraz daha teknik kısmına. Kaynaklar hep anotsuz batarya diyor ama çok detaya girmiyorlar. Bu ne demek şimdi? Yani anotsuz pil olur mu? Biraz garip tınlıyor.
Evet, haklısın. Anotsuz deyince ilk başta bir kafa karışıklığı oluyor. Şöyle düşünelim istersen. Geleneksel lityum iyon piller var ya.
Evet, telefonlarımızda, arabalarda.
Aynen, her yerdeler. Onlarda anot dediğimiz bir negatif elektrot var. Genellikle grafitten yapılıyor bu. Hani kurşun kalem ucu gibi düşün.
Tamam.
Bazen silikon falan da katıyorlar ama genelde grafit. Bu anotun görevi ne? Şarj olurken lityum iyonlarını alıp kendi içine depolamak. Bir nevi sünger gibi.
Yo.
Deşarj olurken de o iyonları geri veriyor. Yani lityum iyonları için bir tür ev sahibi aslında.
Tamam, geleneksel rolü anladım, ev sahibi. Peki anotsuz olunca ne oluyor? Ev sahibi yok mu yani?
İşte kritik nokta o.
Anotsuz denmesi muhtemelen anotun tamamen yok olduğu anlamına gelmiyor.
Ha, öyle mi?
Daha çok o ev sahibi malzemenin, yani grafit gibi lityumu depolayan ama kendisi doğrudan enerjiye katkısı olmayan hani pasif bir malzemenin aradan çıkarıldığı bir yapı kastediliyor.
Anladım. Yani aracı malzeme gidiyor.
Aynen. Onun yerine lityum iyonları doğrudan metalik lityum olarak genelde bakır bir akım toplayıcının üzerinde birikiyor. Yani bir nevi anot olarak saf lityum metali kullanılıyor.
Ha, tamam. O zaman teknik olarak yine bir anot var ama grafit yok.
Kesinlikle. Bu yüzden anotsuz ya da aslında daha doğru tabirle anot içermeyen, anot free deniyor ya da lityum metal anotlu pil de diyorlar.
Anlıyorum şimdi. Grafit gibi bir aracı yok. Enerjiyi taşıyan lityumun kendisi doğrudan anot oluyor. Peki bunun avantajı ne? Yani niye grafiti çıkarıyoruz ki?
Avantajı şu, grafit lityumu tutuyor ama kendisi enerji depolamıyor aslında. Sadece yer kaplıyor, ağırlık yapıyor. Onu aradan çıkarıp yerine doğrudan lityum metalini koyunca teorik olarak aynı yere ya da aynı ağırlığa çok daha fazla lityum sığıyor. Yani çok daha fazla enerji depolayabiliyorsun.
Oo, mantıklı.
İşte biz buna enerji yoğunluğu diyoruz. Lityum metalin teorik enerji yoğunluğu grafitin neredeyse 10 katı.
10 kat mı? Ciddi misin?
Teoride evet, bu ne demek? Ya batarya çok daha küçük, hafif olur ya da aynı boyutla kalıp çok daha fazla enerji depolar. İşte o 725 kilometre gibi iddialı menzilin arkasındaki fikir de bu yüksek enerji yoğunluğu potansiyeli.
Vay be. 10 kat. Kulağa müthiş geliyor. E o zaman neden şimdiye kadar hep grafit kullanmışız? Lityum metalinin bir zorluğu mu var?
Hem de nasıl? Olmaz mı? Lityum metali kullanmak var ya, batarya araştırmacılarının on yıllardır peşinde koştuğu, çözmeye çalıştığı kutsal kase gibi bir şey.
O kadar mı zor?
Tabii, birkaç tane çok büyük problem var. Birincisi ve en bilineni dendrit oluşumu.
Dendrit, o ne demek?
Şöyle, şarj sırasında lityum metali o akım toplayıcı üzerinde birikirken böyle pürüzsüz bir katman yerine ağaç dalı gibi, iğne gibi sivri yapılar oluşturuyor. Bunlara dendrit diyoruz.
Dallanıyor yani.
Aynen. Ve bu dendritler zamanla büyüyor büyüyor ve pilin içindeki o ayırıcı katmanı delip pozitif elektrota değebiliyor.
Eyvah, kısa devre mi demek bu?
Tam olarak o, kısa devre. Bu da pilin aniden bozulmasına, aşırı ısınıp hatta alev almasına yol açabiliyor.
Yani çok ciddi bir güvenlik riski bu.
O bu çok kötüymüş. Başka var mı peki?
Var var. İkincisi, lityum metali şarj ve deşarj olurken hacmi bayağı bir değişiyor. Yani lityum birikince şişiyor, geri gidince büzülüyor.
Sürekli bir hareket var yani.
Evet, bu sürekli genleşme, daralma pilin içinde mekanik strese neden oluyor. Elektrotlar, diğer parçalar zamanla yıpranıyor, parçalanıyor. Bu da pilin ömrünü kısaltıyor tabii.
Anladım. Ömür sorunu.
Üçüncüsü de lityum metali çok reaktif bir element. Pilin içindeki o sıvı elektrolitle hemen reaksiyona giriyor. Yüzeyinde SEI dediğimiz bir katman oluşuyor.
SEI.
Solid Electrolyte Interface, katı elektrolit arayüzü. Bu katman normalde lazım ama lityum metalinin yüzeyinde bir türlü stabil olmuyor. Sürekli kırılıyor, yeniden oluşuyor.
Sonra?
Her yeniden oluştuğunda hem aktif lityumdan yiyor hem de elektroliti tüketiyor. Bu da ne demek? Pilin kapasitesi hızla düşüyor. Yani ömrü yine kısalıyor.
Güvenlik, mekanik stres, kapasite kaybı. Liste bayağı uzunmuş gerçekten.
Aynen.
O zaman bu Tesla ve Panasonic gibi şirketlerin 725 kilometre iddiasıyla ortaya çıkması, bu ciddi sorunları çözdükleri ya da çözmeye çok yaklaştıkları anlamına mı geliyor? Kaynaklarda buna dair bir şey var mı?
İşte kaynaklar maalesef o kadar detaya girmiyor ama bu şirketlerin bu alanda çok yoğun Ar-Ge yaptığını biliyoruz.
Hı hı.
Muhtemelen o dendrit oluşumunu kontrol edecek, SEI katmanını daha stabil hale getirecek ya da o hacim değişiminin etkisini azaltacak yeni elektrolitler, farklı ayırıcılar, belki elektrot yüzey kaplamaları gibi şeyler deniyorlar.
Belki daha farklı bir yaklaşım.
Olabilir. Belki de katı hal elektrolitler gibi daha kökten çözümler deniyorlar. Çünkü katı elektrolitler teorik olarak o dendritlerin büyümesini fiziksel olarak engelleyebilir.
Anladım.
Eğer bu temel sorunları gerçekten çözebildilerse, işte o zaman kaynakların dediği gibi devrim niteliğinde bir gelişme olur bu. Çünkü sadece menzili arttırmaz, batarya teknolojisinde resmen yeni bir sayfa açar.
Bu teknik zorlukları aşmak gerçekten devrimsel olurdu, evet. Peki bu devrimin potansiyel etkilerine biraz daha bakalım. 725 kilometre menzil dedik. Bu sadece daha uzağa gitmek demek değil herhalde, değil mi? Günlük hayatta neleri değiştirir?
Oo, çok şeyi geliştirir. Bir kere bireysel kullanıcı için büyük rahatlık. Yani haftada bir, belki 2 haftada bir şarj edersin, yeter.
Benzinli araba gibi yani.
Aynen öyle. Benzinli araba alışkanlığına çok yakın bir deneyim olur. O şarj istasyonu arama stresi, yolculuk planlarken onu hesaba katma derdi falan büyük ölçüde biter.
Hı hı.
Evde gece şarj etmek çoğu kişiye yeter. Halka açık istasyonlara ihtiyaç azalmaz belki ama kullanım amacı değişir. Daha çok uzun yolda lazım olur.
Bu bile büyük konfor artışı aslında. Özellikle şehirde yaşayıp evde şarj edemeyenler için. Belki iş yerinde haftada bir kısa şarj yeterli olur.
Kesinlikle.
Peki ya araçların kendisi üzerindeki etkisi? Orası da ilginç.
Nasıl yani?
Şimdi enerji yoğunluğu yüksek ya. İki seçeneğin var. Ya mevcut batarya boyutunu koruyup menzili işte 725 kilometreye çıkarırsın.
Tamam.
Ya da dersin ki bana 400-500 kilometre yeter, o zaman bataryayı çok daha küçük ve hafif yaparsın.
Aa, doğru. Daha hafif araba.
Aynen. Daha hafif araba demek, daha iyi yol tutuşu, daha az enerji tüketimi demek, hatta potansiyel olarak daha düşük üretim maliyeti demek çünkü daha az hücre kullanırsın.
Ve daha çok iç hacim belki.
Kesinlikle. Daha küçük batarya, içeride yolcu veya bagaj için daha fazla alan demek. Yani araç tasarımcıları için yepyeni imkanlar doğar.
Bu çok önemli bir nokta. Sadece menzil artmıyor. Arabanın kendisi de daha verimli, daha kullanışlı hale gelebilir. Peki ya daha büyük ölçekte? Mesela enerji altyapısı?
Geniş ölçekte etkiler daha da çarpıcı olabilir. Düşünsene, milyonlarca araç haftada sadece bir kez şarj ediliyor. O zaman şarj altyapısının bugünkü yapısı, yoğunluğu değişebilir.
Nasıl?
Belki daha az sayıda ama daha stratejik yerlerde çok daha hızlı şarj istasyonları yeterli olur. Elektrik şebekesine binen yükün zamanlaması değişir. Herkes her gece takmaz belki ama taktığında daha yüksek güç çeker.
Bu da şebeke için yeni bir planlama gerektirir.
Aynen. Yeni zorluklar ama akıllı şarj yönetimiyle yeni fırsatlar da demek. Ticari tarafa bakarsak, kamyonlar, otobüsler, lojistik sektörü, uzun mesafe taşımacılık tamamen elektrikli hale gelebilir.
Vay canına.
Hatta bu enerji yoğunluğu daha da ileri gidelim, kısa mesafeli elektrikli uçaklar veya o dikey kalkış yapan hava taksileri var ya,
Evet, VTOL'lar.
ha işte onları bile daha gerçekçi hale getirebilir.
Elektrikli uçaklar. İşte bu gerçekten devrim kelimesinin hakkını verir.
Kesinlikle.
Ama bu parlak tablonun önünde hala o bahsettiğin teknik zorluklar, o dendritler falan var.
Maalesef evet.
Kaynaklar bu teknolojinin ne zaman hani ticarileşebileceğine dair bir şey söylüyor mu? Yani laboratuvarda çalışıyor olmasıyla milyonlarca arabada güvenli kullanılması arasında ne kadar zaman var?
İşte kaynaklar o konuda sessiz maalesef. Genelde bu tür haberler laboratuvarda ya da çok sınırlı prototiplerde alınan iyi sonuçlara dayanır. Ama bunu alıp gerçek dünyaya taşımak, yani seri üretime uygun, milyonlarca döngüye dayanıklı, farklı iklimlerde çalışan ve en önemlisi makul maliyetli bir batarya yapmak. İşte o bambaşka bir hikaye.
Ölçeklendirme dedikleri şey bu sanırım.
Aynen öyle. Batarya teknolojisinde bu ölçeklendirme aşaması genelde en zorlu kısımdır ve yıllar alabilir. Düşünsene, o dendrit sorununu laboratuvarda çözmek başka, Milyonlarca bataryada sıfır hatayla garanti etmek bambaşka.
Güvenlik konusu özellikle çok kritik tabii.
Kesinlikle.
Peki Tesla ve Panasonic gibi büyük oyuncuların bu işin içinde olması süreci hızlandırır mı? Yani onların parası, tecrübesi fark yaratır mı?
Yaratır, kesinlikle yaratır. Bu adamların hem çok ciddi Ar-Ge gücü var hem de devasa üretim tesisleri kurup işletme tecrübeleri var.
Doğru.
Eğer bu teknolojiye gerçekten inanıp yatırım yapıyorlarsa ticarileşme potansiyeli daha yüksek ve süreç de muhtemelen daha hızlı olur. Ama yine de hani temkinli olmak lazım.
Neden?
Çünkü batarya dünyası böyle çığır açan ama bir türlü laboratuvardan çıkamayan teknolojilerle dolu biraz.
Ha, anladım.
Üretim maliyetleri, gereken özel malzemelerin tedariki, mesela o saf lityum metali ya da özel elektrolitler, bataryanın uzun vadedeki performansı, geri dönüşümü, bir sürü başka faktör var çözülmesi gereken.
Yani hemen yarın yollarda görmeyi beklememek lazım belki.
Belki ilk aşamada sadece en pahalı, en üst segment modellerde görürüz. Yaygınlaşması daha uzun sürer.
Anlıyorum. Yani heyecanlanalım ama ayaklarımız da yere bassın diyorsun.
Aynen öyle.
O zaman bir toparlayalım. Elimizdeki bilgilere göre Tesla ve Panasonic gibi devlerin de üzerinde çalıştığı anotsuz ya da daha doğru deyişle lityum metal anotlu batarya teknolojisi var.
Evet.
Ve bu teknoloji teorik olarak 725 kilometre gibi çok iddialı menzillere ulaşma potansiyeli taşıyor. Bunun sebebi de grafit gibi aracı bir malzeme yerine doğrudan lityum metalini kullanarak enerji yoğunluğuna fırlatmak.
Aynen öyle özetledin ve eğer bu potansiyel o saydığımız ciddi teknik zorluklar, dendrit, ömür, güvenlik aşılarak gerçeğe dönüşürse, o zaman elektrikli araçların önündeki en büyük engellerden biri olan menzil kaygısı büyük ölçüde tarih olabilir.
Evet. Bu harika olurdu.
Bu sadece daha uzun yolculuk demek değil, aynı zamanda daha hafif, daha verimli, içi daha geniş arabalar demek. Şarj alışkanlıklarımız bile kökten değişebilir.
Hı hı.
Ve bu durum elektrikli araçların benimsenmesini inanılmaz hızlandırabilir. Otomotivden enerjiye, lojistikten belki dediğim gibi havacılığa kadar birçok sektörü yeniden şekillendirebilir.
Senin için de daha az planlama, daha spontane yolculuklar demek.
Kesinlikle. Daha fazla özgürlük demek.
Gerçekten dönüştürücü bir potansiyel taşıyor. Peki kaynaklarımız bu konuda bir şey demese de sana şöyle bir soru bırakayım o zaman düşünmen için. Bu teknolojik yarışta, yani lityum metalinin bu zorluklarını aşma yarışında acaba hangi farklı yaklaşımlar deneniyor olabilir?
Güzel soru.
Belki de çözüm tek bir malzemede değil de böyle akıllı mühendislik, farklı malzemelerin bir araya getirilmesinde yatıyordur. Hatta bu yarışın kendisi bile belki de batarya teknolojisinde hiç beklemediğimiz başka yenilikleri de tetikler mi acaba önümüzdeki yıllarda?
Üzerine düşünmeye değer kesinlikle, çok farklı yollar deneniyor olabilir.
Bu kapsamlı analiz bizimle paylaştığın için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki derinlemesine incelemede tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.